Ülkeler güzeli güzel ülkemin, Türkiye'min, temiz, dürüst, çalışkan, zeki ve cesur yürekli, Ayyıldız ruhlu Zeki Kuşak gençleri, yiğit bükeleri genç kızları ve yiğit delikanlıları, selam olsun sizlere. Zeki Kuşak toyunuza hoş geldiniz. Buyurun, başlıyoruz. Sarıkamış kar altında, Mehmetçiğim karlar altında. Hiçbir kış yüz yedi yıl önceki gibi soğuk olmayacak. Bayrakla dertleşen, toprakla birleşen, can verip devleşen şanlı Mehmetçiğe selam olsun. Ruhları şad olsun. Cennet bayrağı gölgeleri olsun. Sarıkamış, kara kışsın, kara kış, yürekleri yaktın, karı dondurdun. Bu nasıl bir adak, bu nasıl yağış? doksan bin er oldu, eri dondurdun. Allahu Ekber'in kara kışında, ecel Mehmet ile can yarışında, Moskov peşindeyken Moskov peşinde, kan tere karıştı, teri dondurdun. Her taraf kar adam, bembeyaz şehit, doksan bin evliya, doksan bin şahit. Bu nasıl bir ant, bu nasıl ahit? Sarıkamış'a inen nuru dondurdun. Mevsim Mikail'den emrini almış, Azrail elinden buz ölüm olmuş. Cebrail cennete müjdeye gelmiş, İsrafil üflerken suru dondurdun. Ayla aydınlanmış kar beyaz gece, buzdan saraylarda makamlar yüce. Bir gün dondurmadın bizi sadece, tam yüz yedi yıldan beri dondurdun. Zannetme ki o zaman durdu. Metince acılar azdı kudurdu. Dört düvelde yüreklere don vurdu. Vatan denen nazlı yari dondurdun. Gençler, gelecek sizlersiniz. Günleriniz, geceleriniz ve geleceğiniz kutla dolsun. Var ve varsıl olun. Geleceğin aynasında güneş gibi parlayın.